Arkadaşlar, bugün Yeşim'in bot bastığının kanıtını çekiyorum size. Annemde TikTok var ama tabii ki kendisi bakmıyor. Ben de yok. Hemen size gösterelim. O yüzden böyle çekiyorum. Hilal Ay kanala girdim yanlışlıkla. Böyle yeniliyoruz. Şimdi son bir tane daha yenileyelim. Her şey Sinceren var en sonunda. Şimdi birazcık da kanalda gezinelim. Evet, böyle böyle videolar var. Hatırlıyorsanız Her Şeyimsin Ceren'de en son takipçisinin ismi. Şimdi burada yok. Ve gerçekten nerede? Yok. Gerçekten de bot basıyormuş arkadaşlar. Bir de şuna bakacağız. Ararken Yeşim resmi yazdığımızda ünlü şeyi çıkmıyormuş mesela, bakın. Mesela bir Ceren'e bakalım. Direkt burada şey çıktı az önce gördüğünüz üzere. Mavi tiki. Ama şeyde çıkmıyor tekrar, hatta şöyle Ceren Yıldız gördüğünüz üzere burada mavi tik var ama Yeşim'de çıkmıyor. Ve bunun sebebi bot basması.